Şimdi durumu netleştirelim. Barış ve savaş arasında bir tercih konusunda tartışma yok. Barışa sahip olmanın tek garantili yolu teslim olmaktır ve bunu hemen şimdi yapabilirsin. Bunu kabul etmeliyiz. Diğer tüm yollar risklidir. Ama tarihin bize öğrettiği her ders asıl büyük riskin yatıştırmada olduğunu söylüyor. İyi niyetli liberal dostlarımızın yüzleşmek istemediği hayalet budur. Uzlaşma politikaları aslında yatıştırmadır. Bu bize barış ile savaş değil, sadece mücadele ya da teslimiyet seçeneği sunar. Eğer uzlaşmaya devam edersek, geri adım atıp çekilmeye devam edersek eninde sonunda son talep ultimatom ile yüzleşmek zorunda kalırız. Peki ya sonra?
Kaos küresel hale geldi. yirmi sekiz maddelik Amerika Birleşik Devletleri, Rusya barış planının tam taslağı sızdırıldı ve Ukrayna şimdiden bunu reddediyor. Çünkü bu bir barış planı değil, daha fazla savaş planı. Bu, Rusya'nın Ukrayna'ya kurduğu bir tuzak. Plan, Ukrayna'yı Rusya'nın ele geçiremediği toprakları Rusya'ya bırakmaya zorluyor. Ayrıca Ukrayna'yı ordusunu altmış bin personelle sınırlamaya ve anayasasında asla NATO'ya katılmayacağını garanti altına almaya zorluyor. Plan, Ukrayna füzelerinin Moskova veya Sankt Petersburg'u vurmasını da yasaklayarak uyulmasını sağlamayı amaçlıyor. Tüm bunlar da yetmezken, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'yı anlaşmayı kabul etmesi için istihbarat ve silah desteğini kesmekle tehdit ettiği iddia ediliyor. Bu, Ukrayna'nın bir yol ayrımında olduğu anlamına geliyor. Ya ülkesini kaybedecek ya da bir müttefikini. Bu müttefik Amerika Birleşik Devletleri. Başkan Zelenski'nin Ukrayna halkına verdiği mesaj da bu. Dinleyin.
Şu anda Ukrayna üzerindeki baskı en zorlularından biri.
Ukrayna üzerindeki baskı şu anda en şiddetlilerinden biri.
Bu çok karmaşık bir seçim.
Ukrayna şimdi çok zor bir seçimle karşı karşıya kalabilir. Ya onurunu kaybetmek ya da önemli bir ortağını kaybetme riski. Ya zorlu yirmi sekiz madde ya da son derece zorlu bir kış, en zoru ve dahası
Riskler.
dünya olduğunda kesinlikle çok memnun olduk.
Ukraynalılar dedi.
İnanılmazlar, Tanrım ne?
Ukraynalılar
Nasıl savaşıyorlar? Ukraynalılar nasıl savaşıyor? Ne kadar titanlar
olduklarını.
Ve bu doğru, mutlak gerçek. Ama hem Avrupa'nın hem de tüm dünyanın başka bir gerçeği anlaması gerekiyor. Ukraynalılar her şeyden önce
İnsandır. İçin.
Neredeyse dört yıllık tam kapsamlı işgal boyunca dünyanın en büyük ordularından birini geri püskürttük. Binlerce kilometreye uzanan bir cephe hattını koruduk. Her gece top atışlarına, roket saldırılarına, balistik saldırılara ve şehit saldırılarına dayandık ve her gün sevdiklerimizi kaybettik. Halkımız bu savaşın bitmesini çaresizce istiyor. Biz elbette şundan yapılmışız.
Çelikteniz ama
En güçlü metal de kırılır. Bunu unutma. Ukrayna'nın ve halkımızın yanında onur ve özgürlük için durun.
O zaman bu planı gözden geçirelim ve sonra herkesin nasıl tepki verdiğine bakalım. Gördüğünüz gibi bu büyük bir plan. O yüzden önce önemli noktalardan geçelim. İkinci madde, son otuz yılın tüm belirsizliklerinin çözüleceğini belirtiyor. Bir sonraki madde, Rusya'nın komşularına saldırmaması ve NATO'nun daha fazla genişlememesi beklentisini dile getiriyordu. Bu iki ifadenin İngilizce'de yaygın olmadığı, Rusça ve İngilizce konuşan birçok kişi tarafından belirtildi. Hepsi belirsizlikler. Sanırım kelimenin ne anlama geldiğini biliyorum ama neden bu özel cümlede kullandıklarını bilmiyorum. İkinci olarak Rusya'dan komşu ülkeleri işgal etmemesi bekleniyor. Bu da bir Rusça kelime ki bu da Rusya'da daha anlamlı oluyor. Bu bir Rusça ifade. Ve bu yüzden birçok kişi belki de bu planın Ruslar tarafından Amerika Birleşik Devletleri'ne verildiğini düşündü. Ve şimdi bunu Ukrayna'ya dayatmaya çalışıyoruz. Bunu bilmiyoruz ama bu teoriyi paylaşmak istedim. Ama önemli noktadan bahsedelim. Yani üçüncü madde, orada NATO'nun daha fazla genişlemeyeceği söyleniyor. Bu neredeyse her NATO ülkesinin karşı çıktığı bir şey. Yani NATO'nun genişlemeyeceği değil, daha fazla ülkenin NATO'ya katılımına Rusya'nın karar vermemesi gerektiği konusunda nettirler. NATO asla genişlemez. Ülkeler başvuruda bulunur ve ardından başvuruları NATO ülkeleri tarafından kabul edilir veya reddedilir. Yani NATO'ya katılım kararı mevcut NATO ülkeleriyle katılmak isteyenler arasında olmalı. Ama komşularını neredeyse her yıl işgal eden Rusya gibi bir ülke değil. Neyse, devam edelim. Altıncı madde, Ukrayna ordusunun en fazla altmış bin personelden oluşacağını belirtir. Şimdi birçok kişi bu planla ilgili büyük bir sorun yaşadı. Bu yüzden biraz bağlam sağlamak istiyorum. Şu anda Ukrayna savaş halindeyken Ukrayna ordusu doksan bin personelden oluşuyor. Yani altmış bin kişi ordunun ne kadar azalacağı açısından büyük bir kayıp değil. Ama ikinci nokta şu ki birçok uzmanın da hemfikir olduğu gibi barış olduğunda umarım bu yakında olur. Ukrayna doksan bin kişilik bir orduyu sürdüremeyecek. Bu özellikle Ukrayna gibi bir ekonomi için çok pahalı. Yani orduları küçülecek, belki de elli bin civarına inecek. Yani altmış bin sayısı birçok kişinin iddia ettiği kadar Ukrayna için büyük bir sorun değil. Şimdi sekizinci maddeye geçelim. NATO, Ukrayna'ya asker konuşlandırmamayı kabul ediyor. Öncelikle NATO herhangi bir asker konuşlandıracağından bile bahsetmedi. Aslında bu isteğe bağlı koalisyonu oluşturanlar gerçekten Avrupa ülkeleri oldu ve barış sağlandığında Avrupa askerlerini Ukrayna'ya yerleştirmek için bir plan üzerinde çalışıyorlar. Rusya yeniden silahlanıp tekrar saldırmasın diye. Ve bu Başkan Trump'ın daha önce katıldığı bir şeydi. Plan bu. Başkan Trump da daha önce bunu yapmak istediğini belirtmişti. Ama nedense şimdi görünüşe göre bunu yapmak istemiyoruz ve bunu Ukrayna'ya dayatıyoruz. Bu biraz ters etki yaratıyor gibi görünüyor. Çünkü Avrupa bir şeyler yapmaya çalışırken biz aslında hey ne yapıyorsanız şu anda işe yaramıyor demiş oluyoruz.
Devam edelim. onuncu madde Avrupa garantilerinden bahsediyor. Amerika Birleşik Devletleri garantiye karşılık tazminat alacak. Eğer Ukrayna Rusya'yı işgal ederse garantiyi kaybedecek ki tekrar ediyorum, Ukrayna hiçbir zaman Rusya'yı işgal etmedi, sadece Putin işgali başlattıktan sonra savaş sırasında oldu. Yani sanırım bunu bulundurmak iyi bir şey. Sonraki madde şöyle diyor. Rusya Ukrayna'yı işgal ederse kararlı askeri müdahale yapılacak, küresel yaptırımlar tekrar uygulanacak ve yeni toprakların tanınması ile anlaşmanın avantajları geçersiz olacak. Bu bölümde son madde şöyle. Ukrayna, Moskova veya Sankt Petersburg'a sebepsiz füze atarsa güvenlik garantisi geçersiz olur. Birçok kişi bu maddenin Ukrayna'yı uzun menzilli füzelere sahip olmaktan alıkoyduğunu söylese de metinde böyle bir ifade yok. Eğer tekrar okursanız Ukrayna'nın istediği kadar füzeye sahip olabileceğini görebilirsiniz. Nükleer füzeler değil ama istedikleri her türlü füzeye sahip olabilirler. Moskova ve Sankt Petersburg'a bedelsiz ateş edemezler, madde bunu belirtiyor. Yani eğer savaş çıkarsa sanırım bu Moskova veya Saint Petersburg'u hedef almak için yeterli bir sebep olur. Ve eminim ki Ukraynalılar bunun açıklığa kavuşturulmasını isteyeceklerdir çünkü sebep gerçekten ne anlama geliyor? Bu, Moskova'ya sadece Rusya Moskova'dan füze fırlatıyorsa saldırabileceğiniz anlamına mı geliyor? Çünkü bu biraz fazla olurdu. Ama Ukrayna'nın uzun menzilli füzeleri olmayacak demiyor, bu iyi. on birinci madde Ukrayna'nın Avrupa Birliği üyeliğine uygun olduğunu belirtiyor ve bunun üzerine bu konu değerlendirilirken Ukrayna kısa vadeli ayrıcalıklı erişim hakkı da elde edecek. Bu kesinlikle bu plandaki daha olumlu noktalardan biri. on dört madde temelde Batı bankalarında bulunan ve dondurulmuş olan Rus parasıyla ilgili. Biraz daha bağlam vermek gerekirse yaklaşık üç yüz milyar dolar Rus parası söz konusu. Bu para hükümete ait, oligarklara veya Rus vatandaşlarına değil. Bu, hükümetin egemen servetinin çoğunlukla Avrupa'daki Batı bankalarında dondurulduğunu gösteriyor. Yalnızca Avrupa'da iki yüz iki yüz elli milyar bulunuyor. Geri kalanının tamamı, eğer doğru hatırlıyorsam, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Güney Kore gibi ülkelerde, yani diğer ülkelerde. Şimdi bununla ilgili olarak o paranın yüz milyar doları Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki Ukrayna'yı yeniden inşa etme ve yatırım yapma çabalarına yatırılacak. Sonra Amerika Birleşik Devletleri bu girişimden elde edilen karın yüzde ellisini alacak. Bu biraz garip değil mi? Amerika Birleşik Devletleri neden başkasının parasını alıyor? Neyse ki Avrupa Ukrayna'nın yeniden inşası için mevcut yatırıma yüz milyar dolar daha ekleyecek. Sadece Avrupa'nın yüz milyar dolar vereceğini söylüyoruz. Ukrayna'yı işgal eden Avrupa değil, Rusya'ydı. Rusya, batıda bloke edilen üç yüz milyar doların yüz milyarını ödüyor, Avrupa'da kendi vergi mükelleflerinden yüz milyar ödemek zorunda kalıyor. Bu konuda Avrupa'ya danışmadan sadece plana ekledik.
Dondurulmuş Avrupa fonlarının geri kalanı serbest bırakılacak, yani Rusya isterse bu parayı geri alabilecek. Sanırım geri kalan para, dışarıda dondurulan parayla ilgili Avrupa, belirli alanlardaki projelere yatırım yapacakları ayrı bir Amerika Birleşik Devletleri, Rusya yatırım hesabında tutulacak. Bu fonun amacı, Rusya'nın diğer ülkelerde ekonomik olarak daha fazla yer almasını sağlamak, böylece tekrar savaş başlatmamalarını sağlamak. İyi fikir. Ancak iki bin on dört ve hatta iki bin sekizde Rusya, batılı ülkelerle ekonomik olarak bağlantılıydı. Putin yine de işgal etti. Eğer bu gerçekten sadece parayla ilgili olsaydı Putin için, dünyanın en zengin yeri olmayan Sovyetler Birliği'ni yeniden inşa etmekten bahsetmezdi. Biliyorsun, ekonomik olarak büyük bir güçtü ama insanlar o kadar da iyi durumda değildi. Tüm bu olay Rusya'yı işgal ettiği için ödüllendiriyormuşuz izlenimi veriyor çünkü üç yüz milyar dolarını kaybetmiş görünüyor. Ve şimdi diyoruz ki, bak bunun yüzünü Ukrayna'ya koy, geri kalanını da geri alabilirsin. Bu hiç de verimli görünmüyor. O paraya Rusya'nın bir daha asla dokunamaması gerekiyor. Ukrayna'da nasıl bir barış olursa olsun, uzun vadeli barış sağlandığında Rusya'nın tekrar dünya ekonomisine katılmasını destekliyorum. Rusya'yı cezalandırmaya devam etmek istemiyoruz çünkü bu yeni savaşlara yol açabilir. Ancak şu an önceliğimiz bu olmamalı. Öncelikle Ukrayna'da barış sağlanmalı, sonra Rusya'nın bunu tekrarlamaması için çalışmalıyız. Ama daha fazla maddeyle devam edelim. on altıncı madde Rusya'nın Avrupa ve Ukrayna'ya karşı saldırmazlık politikasını kendi yasasında güvence altına alacağını söylüyor. Rusya'da yasalar genelde öneri gibidir, özellikle Vladimir Putin için. Çünkü Vladimir Putin'in iktidara geldiğinde, başkan olduğunda Rusya'da devlet başkanları için iki dönemlik bir sınır olduğunu hatırlamak önemli. yirmi altı yıl sonra hala iktidarda. Yani yasalar Vladimir Putin'i bir şey yapmaktan alıkoyan bir şey değil, istediğini yapmaktan. Devam edelim. on dokuzuncu madde Zaporijya Nükleer Santrali'nin Uluslararası Atom Ajansı'nın denetimi altında faaliyete geçirileceğini ve santralde üretilen elektriğin Rusya ile Ukrayna arasında eşit olarak dağıtılacağını söylüyor. Bence bu olumlu çünkü Avrupa'nın en büyük nükleer santrali şu anda Rusya'nın kontrolünde ama tam cephe hattında yer alıyor. Yani Rusya aslında bunu tam anlamıyla kullanamıyor çünkü Ukrayna temelde onların kullanmasını engelleyebiliyor. Bu tesis uluslararası bir ajans tarafından işletilecek, Ukrayna ve Rusya faydalanacak. Belki bir şeyi gözden kaçırıyorumdur. Eğer siz benden daha fazlasını biliyorsanız aşağıya yorumlarda bana bildirin. Ama bana göre bu biraz olumlu bir şey gibi görünüyor. Ama en önemli konuya gelelim, o da topraklar. Bu yirmi birinci madde, madde yirmi bir, ilk madde Kırım, Luhansk, Donetsk, Amerika Birleşik Devletleri dahil fiilen Rus olarak kabul edilecek. Ukrayna'nın bunu tanımaya zorlanıp zorlanmayacağından emin değilim. Sanırım zorlanmayacak ama şu anda bunu bilmiyoruz. Rusya işgal ettiği için diğer ülkelerin de bunu yapmak zorunda kalması saçma.
Bir diğer önemli şey, Rusya Luhansk ve Donetsk'i tamamen kontrol etmiyor. Bölgenin büyük kısmını hala kontrol etmiyorlar. Üstelik en çok istedikleri yer de orası. Buna yakında değineceğiz. Karasan ve Zaporijya temas hattı boyunca dondurulacak. Bu da temas hattı boyunca fiili tanıma anlamına geliyor. Rusya bu bölgeyi tamamen ele geçirmek istiyor. Uzun zamandır da bunu istiyor. Rusya'nın ilk vazgeçtiği şey bu gibi görünüyor. Yani Rusya diyor ki, şu anda kontrol etmediğimiz Harşan ve Zaporijya'nın geri kalanını ele geçirmeyeceğiz. Yani Rusya'nın yaptığı ilk taviz bu gibi görünüyor. Ve C maddesi Rusya'nın kontrol ettiği ve üzerinde anlaşılan diğer topraklardan vazgeçeceğini söylüyor. beş bölge dışında, ki bu oldukça küçük. Haritaya göre Rusya'nın Kuzey Ukrayna'da kontrol ettiği çok küçük bölgeler var, oran yüzde bir iki gibi. Ama son madde şu, Ukrayna kuvvetleri Donetsk bölgesinden çekilecek, yani Rusya'nın on dört yıldır ele geçiremediği Donbas kısmı. Ukrayna kuvvetleri çekilecek ve bölge askerden arındırılacak. Tarafsız bölge ama uluslararası tanınırlığa göre burası Rusya toprağı olacak. Fakat Rusya kuvvetleri giremeyecek. Bunun neden önemli olduğunu açıklayayım. Burası Ukrayna'nın kale kuşağı olarak adlandırılıyor. Rusya'nın ele geçirmesi zor birçok savunma hatları var. Ayrıca Rusya'nın ileride bu ülkeyi veya bölgeyi ele geçirmesi durumunda kullanabileceği birçok fabrika da orada bulunuyor. Temelde orduyu daha da ileriye taşımak, orduyu daha fazla desteklemek için. Bunun yanında savunma hatlarının ve fabrikaların önemi kadar ulusal engeller de mevcut. Yani Ukrayna'nın Rusya'ya ağır kayıplar verdirmek için kullanabileceği doğal savunma hatları. Vladimir Putin muhtemelen bu toprakları ele geçirmeye çalışırken bir milyon kişiyi daha kaybedecek. Ve şimdi gelecekte devam edeceğini umduğumuz bir barış uğruna Ukrayna'yı oradaki kuvvetlerini çekmeye zorluyoruz. Ama bu aslında Rusya için şunu hazırlıyor. Diyelim ki önümüzdeki bir iki yıl boyunca Rusya diyecek ki, bakın orada hiç askerimiz olmayacak. Ama ondan sonra Rusya tamamen yeniden silahlandığında ve ekonomi biraz daha istikrarlı hale geldiğinde Putin ilk seferinde yaptığı hatalardan ders almış olacak. Rus askerleri tekrar gelecek, bu kez Ukraynalı askerler bölgeyi savunamayacak. Onlar Rus ilerleyişine karşı savaşmak için orada olmayacak. Ve bu da şu anlama geliyor. Rusya bu toprakları ele geçirdiğinde Ukrayna'nın geri kalanına ilerleme konusunda daha fazla imkana sahip olacaklar. Bu Donbas'tan daha kolay olacak çünkü burası zaten tahkimli. Bu plandaki en aptalca şeylerden biri. Amerika Birleşik Devletleri'nin bunu Ukrayna'da gerçekten zorladığına inanamıyorum. Ve sanki bu yetmezmiş gibi Rusya'nın batıda tuttuğu ve diğer ülkeleri işgal ederek kaybettiği parayı da geri veriyoruz. Uluslararası hukuku çiğneyen, uluslararası parasını kaybetmeli. Onlara iki yüz milyar doları geri vermek ve kontrol etmedikleri toprakları bile teslim etmek gerçekten çılgınca, adeta ödüllendiriyoruz.
Ukrayna'nın bunu zaten reddetmesinin tam nedeni bu. Sanırım daha fazla müzakere olacak. İyi tarafları da var, yani bu tamamen berbat bir plan değil. Ama umarım nihai plan şu anki başlangıç noktasından çok daha uzak olur. Ama Ukrayna'nın söylediği bu. Bunu dün Birleşmiş Milletler'de söylediler.
Öncelikle Ukrayna bu savaşı sona erdirmek için liderler düzeyinde de dahil olmak üzere anlamlı müzakerelere katılmaya hazır olduğunu belirtiyor. Kırmızı çizgilerimiz açık ve sarsılmaz. Rusya Federasyonu tarafından geçici olarak işgal edilen Ukrayna topraklarının Rus toprağı olarak resmi ya da gayri resmi hiçbir şekilde tanınması asla söz konusu olmayacak. Topraklarımız satılık değildir. Ukrayna, kendi meşru müdafaa hakkına veya silahlı kuvvetlerimizin büyüklüğü ve yeteneklerine dair hiçbir sınırlamayı kabul etmeyecektir. Ayrıca egemenliğimiz ve istediğimiz ittifaklara katılma hakkımıza yönelik hiçbir ihlale tahammül etmeyeceğiz. Gerçek bir barış süreci şu ilkeye uymalıdır. Ukrayna hakkında Ukrayna olmadan, Avrupa hakkında da Avrupa olmadan karar alınamaz.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bu plana karşı çıkarlarsa Ukrayna'ya istihbaratı kesmekle tehdit ettiği haberleri var. Bunda gerçek payı olduğundan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya baskı yaptığından eminim, yine de temkinli olmak istiyorum. Çünkü bu raporun tamamına inanmak gibi bundan çok fazla bilgi çıkıyor. Rus elçi Kirill Dmitri'ye. O sadece etrafta dolaşıp herkese ve tüm bu ajanslara isimsiz alıntılar veriyor ve bu medya ajansları da alıntıları kimin verdiğini söylemiyor. Sadece konuyla ilgili bilgi sahibi kişiler diyorlar ve bu raporda aynı şeyi söylüyor. Konuyla ilgili bilgi sahibi kişiler. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya baskı yaptığından eminim çünkü Başkan Zelenski bunu doğruladı. Ama yine de kendini açıkça isimlendirmeye istekli birinden onay almadıkça dikkatli olmalıyız. Ve herkesin alıntı yaptığı, herkese sahte bilgi veren kişinin Kirilli Dimitri olduğunu varsaymalıyız. Ve tüm medya şirketleri bunu haber yapmak istiyor. Çünkü herkes bu yarışı kazanmak, özel bilgiyi ilk veren olmak istiyor. Ama yine de Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle bu yıl ne kadar destek sağladığını hızlıca ele almak istiyorum. Maddi açıdan Amerika Birleşik Devletleri iki bin yirmi beşte Ukrayna'ya hiç yardım etmedi. Ocak ayında biraz yardım verdik ama bu Başkan Biden dönemindeydi, Trump döneminde değil. Ama bu Amerika Birleşik Devletleri desteğinin tamamen anlamsız olduğu anlamına gelmez değil mi? Rusya içinde gördüğümüz tüm bu saldırılar Rus rafinerilerinde, Rus üslerinde ve tabii ki Rus elektrik santrallerinde gerçekleşiyor. Bunlar Amerikan istihbaratı sayesinde mümkün oluyor.
Amerika Birleşik Devletleri istihbaratı Ukrayna'ya Rus hava savunmalarının yerini bildiriyor, böylece Ukrayna füzeleri ve dronları bu bilgilere göre onları atlatıyor. Amerika Birleşik Devletleri desteği biterse Ukrayna'nın Rusya'ya baskı yapması ciddi şekilde zorlaşacak. Ama yardım açısından Amerika Birleşik Devletleri'nin doğrudan ne kadar para sağladığına bakarsak neredeyse sıfır. Yardımın büyük bölümünü Avrupa Birliği ve diğer Avrupa ülkeleri Ukrayna'ya sağladı ve muhtemelen bu devam edecek. Bu plan çok olumlu görünmese de Avrupa ülkeleri ve Avrupa Birliği temsilcileri Ukrayna'nın kabul edeceği her şeyi destekleyeceklerini kamuoyuna açıkladı. Bu, onların dün yaptığı açıklamaydı.
Bizim pozisyonumuz aynı. Herhangi bir barış planının başarılı olabilmesi için Ukrayna tarafından desteklenmesi ve Avrupa tarafından desteklenmesi gerekiyor. Eğer Rusya gerçekten barış isteseydi zaten Mart ayında koşulsuz ateşkes teklifini kabul ederdi. Acı gerçek şu ki dün Rus saldırılarında yirmi altı Ukraynalı sivil öldürüldü. Rusya defalarca barış görüşmeleri için sözde iyi niyet gösterdi ve önceki görüşmelerde Rusya hiçbir zaman gerçek bir taahhütte bulunmadığı için sonuçsuz kaldı. Baskı mağdura değil saldırgana uygulanmalı. E, saldırganlığı ödüllendirmek sadece daha fazlasını davet eder. Avrupa Birliği'nin çok net iki maddelik bir planı var. Birincisi Rusya'yı zayıflatmak, ikincisi Ukrayna'yı desteklemek.
Bunu tam bitirirken sonunda Başkan Trump'ın bu planı desteklediğine dair bir açıklama aldık. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya ne kadar baskı yaptığı konusunda ne anlama geliyor bilmiyorum ama bu kesinlikle iyi bir işaret değil. Bu, bunun sadece Witkoff Dmitriev'in planı olmadığını da gösteriyor. Dün bunu söyledim çünkü elimizde fazla bilgi yoktu. Ama bu, başkanın kendisi de dahil olmak üzere yönetimdeki birçok kişinin arkasında olduğu bir plan gibi görünüyor. Ve bu iyi bir işaret değil. Umarım bu gelecekte değişir. Başkan Trump'ın Cuma öğleden sonra yaptığı yorum buydu.
Ukrayna personel sayısını altmış bine indirmek zorunda gibi görünüyor. Savaşta kaybetmedikleri bazı topraklardan vazgeçmeleri ve NATO'ya katılamamaları gerekiyor.
Kısa sürede kaybedecekler.
Tüm Donbas,
Toprak kaybediyorlar, toprak kaybediyorlar.
yani
Sadece biz bunun için buradayız, öldürmeyi istiyoruz. Bunu biliyor musun? Geçen ay iki ülke arasında yirmi beş bin kişi kaybettiler. yirmi beş bin kişi bu kontrolden çıktı. Bu bir kan banyosu. Ünlü kelimeyi hatırla. Kan banyosu. Bunu ilginç bir şeye dönüştürmeye çalıştıklarını hatırlıyor musun?
Ukrayna'da durmazsak hem o hem Baltık ülkeleri tehlikeye girecek, başka sorunlar çıkacak.
Bak o ceza alıyor. Ne dersen de. Bu savaş bir günde bitmeliydi. Dört yıl sürdü. Şimdi tamam mı? Dürüst olmak gerekirse onlara en iyi orduyu ve dünyanın en iyi ekipmanını verdik. Ukrayna'ya dünyanın en iyi askeri ekipmanını verdik. Kimse yapmıyor ve biz onlara çok fazla verdik. Ama o ekipmanı birinin kullanması gerekiyordu. Ne derseniz deyin, onlar çok cesurdu.
Katılıyor musun?
Onlar harika dövüşçüler, onlar harika dövüşçüler.
Son haftalarda bazı videolarımızın para kazanması kaldırıldı ve kısıtlandı. Muhtemelen YouTube, Ukrayna cephesinden paylaştığımız klipleri pek sevmiyor. YouTube, savaş görüntülerini reklam veren dostu bulmadığı için videoyu kısıtlıyor. Bu nedenle Basics Insider adlı kendi platformumuzu tamamen kendimiz kurduk. Böylece herhangi bir kısıtlamamız olmadı. Bu şekilde Ukrayna'da ve dünyada neler olup bittiğine dair sansürsüz içerik sunabiliyoruz. Bu konulara ilgi duyuyor ve bağımsız gazeteciliği desteklemek istiyorsanız mutlaka gidin. Web sitemizi basics insider nokta com adresinden ziyaret edin. Açıklamadaki linke tıklayabilir ya da Q R kodunu tarayabilirsiniz. Katılarak burada YouTube'a yükleyemediğimiz tonlarca içeriği izleyebileceksiniz. Ama bunun da ötesinde kanalımızı ve yaptığımız yayınları desteklemiş olacaksınız. O yüzden çok teşekkür ederim. Benim adım Sam ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.